Efendim mutlu akşamlar diyoruz. İşte Türkiye'nin saati on sekiz otuzu gösterdiğinde biz de dop dolu bir gündemle yeniden Beyaz Ana Haber'le karşınızdayız. Bu akşam memlekette bugün ne ön plana çıktıysa, hangi haber ön plana çıktıysa önümüzdeki bir saat içerisinde sizlerle paylaşmaya çalışacağız olduğu gibi. Sevgili izleyenler, Kuzey Irak'ta devam eden Pençe Kilit Operasyon Bölgesi'nden acı haber geldi. Teröristlerin taciz ateşi sonucu yaralanan yirmi bir yaşındaki piyade astsubay çavuş Yusuf Ataş şehit oldu. Haber baba ocağına kor gibi düştü düştü de şehidimizin öyle bir vasiyeti vardı ki efendim. Ve o vasiyeti açıklarken ki video hepimizi derinden etkiledi. Bütün Türkiye'yi duygulandırdı. Diğer yandan gün içinde bir başka şehit haberi daha Fırat Kalkanı Harekatı'ndan geldi. Özel Harekat Polisi Mustafa Çalışkan teröristlerle çıkan çatışmada şehadet şerbetini içti.
Abi benim vasiyetim, bak hayatta en çok istediğim şey kanka. Harbi çok istiyorum. Bir tane kız çocuğu istiyorum, tamam mı? Böyle küçük bir kız çocuğum olsun. Hatta diyordum evlenmezsen falan. Aynen. <laughs> Evlenmezsen falan hani eğer kabul ederlerse istiyorum diye falan diye. Neyse. Kanka gerçekten eğer ölürsem biriniz veya anlaşın bir şekilde bir tane lösemi çocuk, tamam mı? Kız çocuğu olsun ama. Kusura bakmayın erkekler. Kız çocuğu olsun kanka, şey yapın. Bütün masraflarını karşılayın, tamam mı? Hayatı boyunca okulunu falan bütün her şeyini karşılayın bak. Benim vasiyetim bu. Bir de anam babamın elini öpün bayramlar.
Arkadaşlarına vasiyeti buydu. Vatan için Pençe Kilit Harekat Bölgesi'nde nöbet tutarken şehit oldu.
Allahu Ekber ve lillahil hamd.
yirmi bir yaşındaydı. İlk görev yeri Kuzey Irak'ta devam eden Pençe Kilit Operasyon Bölgesiydi. Daha bir buçuk ay olmuştu göreve başlayalı. Piyade Astsubay Çavuş Yusuf Ataş teröristlerin açtığı taciz ateşinde ağır yaralandı. Kaldırıldığı hastanede şehadet şerbetini içti. Bir akşam vakti arkadaşlarıyla dertleşirken sanki hissetmişti şehit olacağını. Onlara bir vasiyeti vardı. Unutulmasın diye de o anları videoya aldı.
Eğer ölürsem biriniz veya anlaşın bir şekilde bir tane lösemi çocuk, tamam mı? Kız çocuğu olsun ama. Kusura bakmayın erkekler. Kız çocuğu olsun kanka, şey yapın. Bütün masraflarını karşılayın, tamam mı? Hayatı boyunca okulunu falan bütün her şeyini karşılayın bak. Benim vasiyetim bu.
En büyük hayali bir kız çocuğunun olmasıydı. Evlenmeden ölürsem diye başladığı videoyla milyonları ağlattı. Lösemili bir kız çocuğuna umut olmak istiyordu. Ailesinin dört çocuğundan en büyüğü olan Yusuf Ataş, anne babasının o öldükten sonra bayramları buruk geçirmesine de gönlü razı değildi. Arkadaşlarına ellerini her bayram öpün diye vasiyet etti.
Bir de anam babamın elini öpün bayramlar.
Yürek dağlayan vasiyetin ardından Lösemili Çocuklar Vakfı harekete geçti. Sosyal medyadan yapılan paylaşımda lösemili çocuklarımızı kalbinde taşıyan Mehmetçiğimizin vasiyetini yerine getirmek boynumuzun borcudur ifadeleri kullanıldı.
O gece yanında olan arkadaşları da sosyal medyadan yaşadıkları üzüntüyü dile getirdi.
Aslan kardeşim Devrem daha ilk görev yerinde bir buçuk aylıkken bugün Irak'ta şehit oldu. Bu videoyu beraber çektik. Bu vasiyetlerin hepsini yaşarken biz yapacaktık. Vasiyetini yaşatacağız. Yusuf'um, intikamını alacağız.
Şehidimizin Bingöl'de yaşayan ailesine acı haberi ulaştı. Baba ocağı Türk bayraklarıyla donatıldı. Cenazesi ise memleketi Elazığ'a götürüldü. Albayrağı sarılı tabutunu silah arkadaşları omuzladı. Havalimanında karşılama töreni yapıldı. Şehidimiz Elazığ'da gözyaşları arasında vatan toprağına emanet edildi.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Bir başka acı haber de Fırat Kalkanı Harekat Bölgesi'nden geldi. Özel Harekat Polisi Mustafa Çalışkan teröristlerle çıkan çatışmada şehit düştü. Evli ve iki çocuk babası şehidimiz otuz dört yaşındaydı. Samsun Özel Harekat Dairesi'nde görev yapıyordu. Bir süredir Fırat Kalkanı Harekatı için Suriye'deydi. Eşi ve çocukları ona kavuşacağı günü dört gözle beklerken şehadet haberiyle yıkıldı. Tokatlı olan şehit Çalışkan memleketinde düzenlenen törenle defnedildi.